Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Claude 4 Opus ve Claude 4 Sonnet modelleri birkaç saat öncesinde tanıtıldı. Ben lansmanı, yani tanıtımı canlı izleyemedim. Biraz işlerim vardı. O yüzden videoyu birkaç saat geciktirmek zorunda kaldım. Ve şimdi sizlerle bir ilk bakışını gerçekleştiririz. İlk bakışta modellerin özelliklerini, teorik bilgilerini, benchmark verilerine bakacağız. Ve sonra bir iki tane soru sorup bakalım neler yapabiliyorlar, kabiliyetleri neler, onlara bir bakıp videoyu sonlandıracağız. Videoda herhangi bir kat kesme, bir işlem uygulamayacağım. Çünkü videoyu hızlı yollamam lazım ki ilk bakış gerçekten ilk bakış olabilsin. Şimdi burada iki tane modelimiz var. Claude Sonnet 4 ve Claude Opus 4. Opus biliyorsunuz en son 3'te vardı. 3.5 ve 3.7'de Opus'u görememiştik. Ama burada Sonnet ve Opus aynı anda tanıtıldı. Bu sefer Claude bu yanlışa düşmedi. Opus'u sonra getireceğiz gibisinden bir hataya düşmediler. O hoşuma gitti. Aynı anda tanıttılar. Burada modellerin yanısında şunları da duyuruyoruz diyor. Genişletilmiş düşünme araç kullanımıyla beraber geliyor artık. Yani bir internette arama olsun, diğer o Google Drive eklentileri olsun. Bunların hepsini düşünme moduyla beraber kullanabilecek. Bu güzel bir yetenek. Yine Claude Code artık genel kullanıma açılmış vaziyette. Sadece Claude Max kullanabiliyordu. Yani 150 dolar ve üzeri ücret sağlayan insanlara açıktı. Artık herkes açık vaziyette kullanılabiliyor. Yeni API yeteneklerinden ve yeni model yeteneklerinden bahsediyor. Yine 200 binlik token girişi var. 32 bin token'da çıkış birimi var. Yani 32 bin token'lık bir cevap sizlere maksimum olarak sağlayabilmekte. Şimdi Claude 4 Opus 15 dolar giriş ve 75 dolar çıkış, yani output fiyatlandırmasına sahip. Sonnet 4 Claude ise 3 dolar giriş ve 15 dolar çıkış, yani tam anlamıyla Opus Sonnet'in 5 katı fiyatında satılmakta. Limitlendirme konusunda da normalde biliyorsunuz 5 saatte 45-50 mesaj kullanımına izin veriyor Claude. Opus'ta bu birazcık daha düşürülmüş diye söylüyor siteye ilk girdiğinizde, ama limitler hakkında çok net bir bilgi en azından sitesinde bulunmamakta. Şimdi buradan direktman grafiklere gelelim istiyorum ben. Burada Software Engineering SWE Bench Verified testine bakıyoruz. Bu kodlama konusunda zorlu testlerin yer aldığı zorlayıcı bir kodlama benchmark'ı gibi düşünebilirsiniz. Burada OpenAI'nin 3 tane modeli var. Codex One, yani bu yeni çıkan kodlama agent'ı, ajanı %72 ile şu an OpenAI'nin yaptığı en iyi kodlama aracıydı. O3 %69, GPT 4.1 %54, Gemini 2.5 Pro bu son çıkan versiyonu 0506'daki preview versiyonu %63, ama burada Opus ve Sonnet'e baktığımızda %80'leri bulan bir rakamları görmekteyiz. Ama Parallel Test Time Compute diyor. Yani birden fazla deneme sonrasındaki sonuç. Biz buradaki temel sayıları baz alırsak %72 civarlarında gezdiğini görmekteyiz. Yani nereden bakarsanız bakın OpenAI'nin Codex One'ından da OpenAI O3'ten de hepsinden de daha üstün bir kodlama yeteneğine rahat bir şekilde sahipler. Sonra 3.7'den de yine burada ciddi bir sıçrama görmekteyiz. Diğer kısımlara bakıyoruz. SWE Bench Verified zaten az önce baktık. Ajan kodlama yeteneklerinden burada bahsediyordu. Agentic Terminal Coding, yani terminal üzerindeki kodlama özelliklerinde Claude Sonnet 3.7 %35'e sahipken burada Sonnet 4 %40'lara, Opus 4 ise %50'lere varan bir skor elde ediyor. OpenAI'lar %30'larda gezerken Gemini 2.5 Pro %25'te kalıyor. Gradient Level Reasoning GPQA Diamond testinde, yani fen bilimleri testi oluyor bu. Fizik, kimya, biyoloji gibi zorlayıcı sorulara tabi tutuluyor burada. Gemini 2.5 Pro %83, GPT 4.1 %66, O3 %83, Sonnet 3.7 %78. Yine Opus 4 Sonnet'te %83'lere kadar çıkabiliyor ama burada iki tane farklı değer var yine gördüğünüz gibi. Yani 79-83, siz 75 ile 79'lu burada yine baz almanızı tavsiye ederim ben. Çünkü en kötü ihtimalle alacağınız sonuç buna baz alarak alabileceğiniz sonuç anlamına geliyor. Yani burada ne görüyoruz? O3 ve Gemini 2.5 Pro çok daha yere sağlam basan sonuçlar veriyor gibi duruyor. Yani matematik ve fen bilimleri kısmında hala Claude diğer modellerin bir nebze daha gerisinde ilerlemeye devam ediyor. Oralardaki gelişmeler çok üstün değil. Agentic Tool Use, yani bu ajan tool'larını kullanma, araçlarını kullanma üzerindeki skorlarına baktığımızda iki tane farklı burada görmekteyiz. Retail ve Airline. %81 civarlarında dolaşıyor Opus 4 ve Sonnet. Sonnet 3.7'de %81.2 burada iyiymiş. O3 %70, GPT 4.1 %68. Airline'e baktığımızda yine burada Sonnet 3.7 ile aşağı yukarı aynı. Birazcık daha yükselme var ama yani öyle gözle görülür bir yükselme çok göreceğimizi zannetmiyorum. Burada multimodal kullanımında, yani birden fazla dil üzerindeki işlem yeteneklerine baktığımızda %86, %88, burada yine %86, %88 O3'te, 4.1'de %83, Gemini 2.5 Pro yine burada yok. Görsel yetenekler, görsel algılama yeteneklerine baktığımızda burada yine %75'miş Sonnet 3.7, Opus 4'te %76, Sonnet 4'te bir düşüş var burada %74.4 ama yani aşağı yukarı benzer olduğunu görebilmekteyiz. O3 burada %83 ki biliyorsunuz O3 görsel algılama konusunda şu an sektör lideri. Çünkü neden? Yakınlaşıyor, görsellerin içerisinde de düşünme yapabiliyor. Bu çok önemli bir özelliği kendisinin. Gemini 2.5 Pro'da yine %79 ile ardından geliyor. O da çok başarılı görsel işleme konusunda. Burada da AIME 2025 testi var. AIME 2025 testinde de bir 15 tane her bir sınavda zorlu matematik soruları soruluyor. Bunlar üzerindeki başarısına baktığımızda yine görmekteyiz ki Tam anlamıyla istediğimiz sonucu alamıyoruz. Ama iyi haber, burada Sonnet 3.7'ye kıyasla Sonnet 4 ve Sonnet Opus 4 daha iyi skorlar almış. Ama tabii ki de buradaki skor farkına baktığımızda hala Gemini 2.5 Pro ve O3 çok daha tercih edilesi duruyor. Çünkü burada birden fazla deneme sonucundaki sonuçlar 90'dan 85, diğerleri 75 ile 70. Onlar birazcık daha tek denemede alabileceğiniz sonuçlara yakın alabileceğiniz benchmark skorları gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hala matematik ve fen konusunda tam olarak istediğimiz noktada olmasa da iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunlar groundbreaking dediğimiz böyle kafayı yaracak derecede harika modeller gibi durmuyor skorlar bakımından. Evet, iyiler ama bu iyilik gerçekten vay muhteşem diyebileceğimiz kadar üst seviyede daha tam olarak bizlere gelmiyor. Bakalım göreceğiz ama tabii denememiz lazım. İyiler, modeller iyi. Orada hiçbir sıkıntımız yok. Kodlama konusunda özellikle lideriz diyorlar ki haklılar da gibi duruyor. Şu an ona diyecek hiçbir lafım yok. Diğer kısımlarda ortalamalar ne kötüler ne iyiler, olması gerektiği gibiler gibi durmakta. Burada ne diyor? Araç kullanımı, paralel araç yürütme ve bellek iyileştirmeleriyle genişletilmiş düşünmeye ek olarak modellerin görevleri tamamlamak için kısa yollar ve boşluklar kullandığı davranışları önemli ölçüde azalttık diyor. Bu davranış 3.7'den 4'e geçtiğimizde %65 daha azmış. Bundan bahsediyorlar. Burada Claude'un Pokemon oynadığından bahsetmişler. Biliyorsunuz Gemini 2.5 Pro geçenlerde Pokemon'u bitirmeyi başardı. Yani o da çok ilginçti. Burada Claude Code herkese açıldı. Buradan bahsediyorlar. O bizi çok ilgilendirmiyor. Ve durum bu şekilde. Benchmark verilerine baktığımızda aşağı yukarı aldığımız sonuç bu şekilde. Şöyle Claude'u biz açalım. Evet, videoyu kesmeyeceğim dediğim için buraları da ben mecburen göreceksiniz. Evet, hemen zaten burada gördünüz. Claude 4 burada diyor. Sonnet 4 ve Opus 4'ü direktman artık siz de deneyebilirsiniz. Sonnet 4 ücretsiz kullanıcılara açıldı. Yine her zamanki limitlerinizle ücretsiz kullanımda kullanabiliyorsunuz. Opus 4 sadece ücretli kullanıcılara açılmış bir model. Burada en iyi kodlama asistanı diyor. And Anytime Creative Partner diyor burada. Yaratıcılık partneri olarak da kullanabilirsiniz diyor. Bakın burada gördüğünüz gibi 3 tane farklı, 2 tane farklı modelimiz var ve More Model kısmında Sonnet 3.7, Opus 3 ve Haiku 3.5, artık Sonnet 3.5'e burada elveda demekteyiz. Şimdi burada şöyle bir şey deneyelim istiyorum ben. Opus 4'ü şöyle bir teste tabi tutalım. Notları şöyle bir açıvereyim ben.
Şu satranç kodlamasını bakalım yaptıralım. Geçen ChatGPT'deki kimse istediğim şekilde yapamamıştı. Tek bir kod dosyasında oluştur diyelim. Ve bakalım gönderelim. Şuradan tabii şeyi de açalım. Extended Thinking'i de açalım Opus'ta. Onu açtığımızda alacağımız sonuç çok daha üstün olacak çünkü muhtemelen. Hemen sonucu alalım. Nasıl bir sonuç verecek bakalım. Zaten bu satranç oyununu yapabiliyorsa aşağı yukarı her şeyi yapabilecektir. Düşünmeye başladı şu an. Kasparov bile kıskançlıktan köpürecek diyor. Biraz espri de kattı. <laughs> Güzel. Bakalım yazmaya başladı şu an. Artifacts'i kullanarak bize yazıyor kodları. Her detayı düşünülmüş bir arayüz olacak diyor. Göreceğiz. Yani ChatGPT'de ben geçen videomda 4.0, 4.1, 4.1 mini, O3, O4 mini ve 4.5'e bu modellerin hepsinde aynı soruyu sordum. Ve hiçbir cevap veremedi benim istediğim şekilde. En yakını 4.1'i verdi. Arayüzsel bakımından fena değildi ama orada da mat teması çalışmadı mesela. Yani tam istediğim sonucu verememişti. Bakalım Claude bu noktada ne kadar ilerlemiş hep birlikte göreceğiz. 7 saatlik bir kodlama çalışmasının üstünden gelebildiği söyleniyor bazı yerlerde. Yani uzun süren kodlama çalışmalarında da başarılı bir model gibi duruyor. Opus 4'te, Sonnet 4'te. Tabii bunları test etmeden tam olarak sonucu sizlere veremem. O yüzden deneme yanılma yaparak bunları öğreneceğiz. Şimdilik ama durum güzel duruyor. Bakalım göreceğiz. Bakın burada açılış isimlendirmelerini de yaptı dediğim gibi. Bu oldukça güzel. Taş değerlerini de burada ayarladı. Eğer zaten bu çalışıyorsa Claude kodlama konusundaki başarısıyla yine bizi mest etmeye devam edecek gibi duruyor. Gemini 2.5 Pro da bu konuda çok başarılı. Hala başarılı. Ben onu kullanıyorum artık zaten günlük hayatta. Çünkü Claude'un limitleri çok kısıtlı ve fiyatlandırma bakımından da aylık 800 lira benim için çok yüksek yani. Olmaz. Şu an Pro'yu almıştım ben böyle bir duyurunun geleceğini tahmin ederek. Ve birkaç haftadır kullanıyordum. Az çok Claude'u kullanmaya çalışıyordum. Ama işte son zamanlarda artık kullanımı iyice azalmıştı. Çünkü 3.7 Sonnet'i kullanmak için kodlama dışında bir sebebim kalmamıştı. Sadece kodlama için arada sırada açıp kullanıyordum. Onun dışında hiçbir işim kalmamıştı. Yani ücretsiz versiyonu kullansam o da bana yetecekti. Ha tabii ücretsiz versiyonu kullandığınızda çıkış token değeriniz baya baya bir azalıyor. Onu da dikkate almanızı tavsiye ederim. Yani ücretsiz kullanırım ben yine bir şey olmaz bana deme gibi bir şansınız da maalesef bulunmamakta eğer ki uzun kod parçaları alıp duruyorsanız. Şimdi burada zorluk seçimini de yapıyor. Renk seçimi de yine ekledi. Başlangıç diyor. Ve bitirdi. Galiba bitti. Evet. Ve geldi. Arayüz çok güzel duruyor şimdi. Hiç yapamam.
Bakın burada bir düşünce süreci ekledi bakın. Özellikler bunlar olacak diyor. Bunları yapacağım diyor. Sonra düşünceyi tekrar düşünerek yaptıklarını bir kontrol etti gibi duruyor. Güzel. Burada da neler yaptığını az çok az çok burada açıklamış bakalım. Mesela acemiyi seçelim. Tahta rengi mavi beyaz olsun. Yeni oyun diyelim. Karşımıza geldi. Oynuyoruz şu an. Bir şeyi deneyelim. Gerçi yapamayacağız da. Atı oynayalım şuradan. Aa. <laughs> Çok kötü oynadım. Vezir mi verdim ben az önce? Aa. Aa, çok kötü oynadım az önce ya. Keşke burayı kesseydim. Neyse, durumu az çok toparlıyoruz şu an. Sıkıntı yok. O da vezirini verdi bana zaten. Tabii şimdi bakın tahta rengi taşlar beyaz olduğu için çok iyi olmadı. O yüzden şöyle yapalım. Menüye dönelim. Tahta rengini şöyle kahverengi yapayım sizin için ve ortayı seçeyim. Heh, şöyle daha görünür oldu. Tekrardan başlayayım. Hem aynı hatayı bir daha yapmak istemiyorum. Piyon fedasıyla başladı. En passant yok. En passant olsa güzel olurdu. Onu eklememiş. Neyse. Canı sağ olsun. En passant'ı eklemesini beklemiyordum zaten. O kadar zorlu bir istemi yapabileceğini düşünmüyordum da. Olsun yani. Olsa fena olmazdı. Bakın burada da yine şah teması düzgün çalışmıyor. Şahı yedik mesela şu an. Evet. Claude da beceremedi. Çok şaşırdım. Claude Opus 4 bunu beceremedi. Bakın Gemini 2.5 Pro'yu ben geçen yaptırdım ve çalışıyordu. Ya ama Claude yapamadı. Hem de Opus 4 yapamadı. Hadi bakın bir kere daha deneyeceğim. Bu sefer de Sonnet'i kullanacağım. Bakalım belki Sonnet'in şansı daha yaver gidecektir. Göreceğiz. Hemen gelelim. Bu sefer Sonnet 4'ü yine Extended Thinking ile beraber kullanalım bakalım. Opus 4'ten istediğimizi alamadık. Şimdi bunu göstermemdeki sebep şu. Çünkü bunlar ucuz modeller değil yani. Sırf Opus 4'ü kullanacağım ben diye gidip de 800 lira verdikten sonra istediğinizi eğer ki alamazsınız. Ya bu noktada bilmiyorum. Ben şahsen hayal kırıklığı yaşardım. O yüzden bunları size göstermek benim görevim. Yine kararı siz vereceksiniz tabii. Mesela diyebilirsiniz belki promptla alakalı belki bir sıkıntı olabilir veya modelle birkaç tane daha deneme yapsam belki ya da bunları söyleyip de düzeltmesini istesem belki daha düzgün sonuç çıkarabilir diyebilirsiniz ama benim istediğim şey zaten şu yani tekte yapsın. Kafam uğraştırmasın beni yani tekte yapsın. Hiç uğraşmayayım. Benim amacım zaten başından beri bu. Bakalım yapabilecek mi? Sonnet 4'e bakıyoruz şimdi. Az önce Opus 4'ten istediğimizi pek alamadık gibi duruyor.
Evet, hala bekliyoruz. Bakalım Sonnet'ten beklediğimiz cevabı alabilecek miyiz? Ben bir de zorluk seviyeleri istemiştim. Zorluk seviyelerinden kastım bu arada tam olarak 200, 500 ve 1000 küsuratlarında ELO'ya sahip olsun değil. Yani birden fazla zorluğu yapay zeka üzerinde yapabiliyor mu? Mesela ortalama zorluğu zaten yapabiliyorsa bunları biraz daha aptallaştırarak bir alt kademe bir alt kademe olarak yapması da benim için uygun. O sıkıntı değil. O kafasını muhtemelen karıştırmıyordur. Ama yani bir şey yerlerde belki kafası karışmıştır Opus 4'ün. Ben onu bir iterasyon yaparak düzeltmeyi sonradan deneyeceğim. Geldi bakalım ekranımız. Bu arada bu ekran daha güzel. Opus'a göre Sonnet'in yaptığı ekran daha güzel. Mesela başlangıcı seçelim. Klasik. Oyuna başlatayım. İlk hamlenizi yapın diyor. Şu piyonu bir yiyelim biz baştan. Tamam. Şöyle oynayalım. Ha. Evet, Sonnet de yapamadı. Yine bakın <laughs> şahı yedik. Şahsız bir <laughs> Aa, kötü oldu bu. Yani şunu yapmak çok zor olma. Ben şu an mesela nasıl kazanacağım bu oyunu yani? Şah yok. Bütün taşları yiyince mi kazanmış olacağım? Ay, yiyelim bütün taşları. Al. Bütün taşlar senin olsun. Al. Bütün taşlar bizim oldu. Al. Bunu da ye. Aç gözlü gibi bunu da ye. Bunu da ye. Aa, vezir çıkacak. Çıkamaz. Sıra siyahtı diyor. Siyahın taşı kalmadı. Al. Yani şimdi ben bunu nesini öveyim? Yani oturup da bunu översem ben şu an size haksızlık etmiş olurum. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın Gemini yanda açık hemen. Hemen yanda açık bakın. Şimdi şöyle size göstereyim. Daha yeni yaptırdım. Şurada bir yerde olması lazım. Bakın satranç oyunu yaptırdım. Direktman Canvas aktar dedim ve geldi bakın. Oynanıyor direktman. Ve düzgün bir şekilde oynuyorsunuz. Bakın şu an geldi. Şimdi bakın size şah çekebildiğini göstereceğim burada.
Hop. Bakın şahmat. Beyaz kazandı. Bitti. Bakın çoban matı yaptım ve çalışıyor da yani. Bu kadar basit. Bunu yapmak bu kadar basit. Bakın bunu Gemini 2.5 Pro yaptı. Bak bunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Bunu zaten öncesinde yaptı bakın. Şöyle bu prompta aynısını verdim. Bakın birebir aynısını verdim. Burada Canvas üzerinden yapmadı da burada kod halinde yaptı. Dedim bunu bir Canvas'a aktarıver sana zahmet dedim. Başka hiçbir şey değil bakın. Yani aslında tek prompt gibi düşündüm. Canvas'a aktarmadığı için sadece ikinci bir promptmuş gibi oldu. Tek promptta ben bunu yaptırabildim. Yani Claude'un ikisi de bunu yapamıyorsa ben buna bir artık şey yapamam. Oturup da bir bahane bulamam. Maalesef. Yani kimse kusura bakmasın. Ben mesela şu an Claude evet kodlama konusunda iyi olabilir. İlla ki iyidir. Bazılarının çok işine yarıyordur. Ama ben şahsi fikrimi söylüyorum burada. Önceki video ile alakalı da çok söyleyen olmuş. Claude'u niye o kadar geriye attın? Tamam. Yani Claude kötü değil eyvallah. Ben Claude'la alakalı benim sıkıntım yok. Ben dediğim gibi o video benim kişisel düşüncem. Yani ben orada benim kullanım yönüme göre yani ben mesela Claude'u beğenmiyorum. Kişisel olarak beğenmiyorum. Benim işime yaramıyor. Kendisi iyi, modelleri iyi. Eyvallah ona lafım yok. Ama benim işime yaramıyor. Ben kullanmıyorum elimden geldiğince. O zaman onu ben olabildiğince sona attım. Yani Claude'la alakalı benim bir öyle bir garezim olduğundan veyahut bir kötü giden bir ilişkim olduğundan ötürü falan değil. Yani hoşuma gitmediği için. Mesela yani şu an ben bunu övemem. Oturup da bunu övemem. Bunun nesini öveyim mesela şu an bunun? Bakın Gemini tekte yapmışken, bunu yapabilmişken Claude yapamıyorsa, hem Sonnet hem Opus yapamıyorsa şu an iki kere üstte yaptık. Ben maalesef bunları övemem. Tabii şimdi bakın bu sadece bir ilk bakış. Ben biraz hayal kırıklığına uğradığım için biraz hararetlendim. Çünkü beklentim çok daha farklıydı bu noktada. Claude yani niyeyse 3.7 Sonnet'te tekte yaptığı şeyi şu an yapamadı çünkü. Pes etme butonu eklemiş bu arada. Pes etme butonuna basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor çünkü oyun dondu. Oyuna başla diyelim. Pes et dersek yine hiçbir şey olmuyor. Pes etme butonunu boşa koymuşlar. Aynen pes etme butonunu boşa koymuş birazcık Claude. Tahta düzenleyici çalışıyor mu peki? Şunları silebiliyoruz. Mesela birden fazla şah ekleyelim. Uygula diyelim. Oyuna başla diyelim. Olmadı mesela Gemini'de yine bakın aynı şekilde şöyle gelelim. Tahta düzenleyiciye girdiniz diyelim ki. Şöyle dizinle oyuna başla deyip direktman bu şekilde oyuna başlayabiliyorsunuz normalde. Tabii şu an herhalde şah koymadığımız için şöyle şahları da koyalım. Bakın şahları da koyduk ve oyuna direktman başladık.
Oynayabiliyorum bakın şu an. Tabii yapay zeka şu an aptal bir şekilde oynuyor birazcık. Kendi kendini herhalde eğleniyor. Ama yani oynanabiliyor mesela. Claude bunu da eklememiş. Tahtayı düzenliyorsun ama o düzenlediğin şekilde oyuna başlayamıyorsun. Örnek veriyorum. Tahtayı temizle diyelim mesela. Bir şah buraya koydum. Bir şah da buraya koydum. Bir de bir tane de vezir koydum diyelim. Uygula diyorum. Neyi uyguladım mesela? Başla diyorum, yine sıfırlandı. Bunu da yapmamış mesela Claude. Ya ben bu noktada oturup şunu düşünüyorum. Yani Gemini bunu tekte yapabiliyorken Claude'un yeni iki tane model yapamıyorsa bilmiyorum. Ben yine biraz hayal kırıklığına uğradım gibi hissediyorum kendimi. Çok kötü değil. Bunları iterasyon yaparak düzeltebilirsiniz tabii ki. İlla ki düzelir. Düzelmeyecek şeyler değil. Ama bilmiyorum. Ya para verip de kullanmaya değecek modelmiş gibi ben şimdilik kendi açımdan diyorum göremedim. Tabii bunun detaylı bir testini yapacağız da. Ben bunun detaylı bir testini yapmadan bırakmam kesinlikle. Oturup uzun uzun Claude'u deneyeceğiz sizinle beraber. Hem OpenAI modelleriyle hem Gemini'yle hem de Claude'un modellerini her birini kıyasıya kapıştırıp tokuşturacağız. Ve sonuçlara hep birlikte bakacağız. O zaman daha nihai bir sonuca varmış oluruz. Şu an için ama düşüncelerim aşağı yukarı bu yönde. Siz de lütfen yanlış anlamayın. Benim Claude'la alakalı herhangi bir garezim, bir şeyim yok. Ben sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum. Aylık 800 lira verdikten sonra ben şu an bu deneyimi alıyorsam Gemini tarafında çok daha ucuz bir fiyata birden fazla hizmetle beraberinde daha iyi bir hizmet alabiliyorsam ben burada eleştirme hakkını kendimde buluyorum. O yüzden ya maalesef bu yorumları yapmak zorundayım. Yani size bunları aktarmak zorundayım. Daha ciddi bir şekilde testler yaptığımızda belki Claude daha iyi bir sonuçla karşıma çıkarsa o zaman yani başımı önüme eğer, özürümü diler, Claude herkese önerir. Gemini'yi bu sefer kötülemeye başlarım. Öyle bir durum olursa. Yani hiç şüpheniz olmasın, ben bir modele, bir siteye, kimseye bir bağlılığım yok. Sonuçta hangisi iyiyse onu insanlara önermekle mükellefim ve böyle de olmaya devam edeceğim. Evet, video bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.